Karım beni aldattığı için çocukları aldım. Çiğdem canlı yayında eşi Hüseyin tarafından ihanetle suçlandı.
Ya yalan söyleme, doğruları söyle ya.
Yalan ya abla, İzmir'in hepsi canlı şahit. Ben delil gösteririm diyorum ya, ben gösteririm.
Doğruları söyle.
Misafirlikte aldatıldı mı?
E sen de beni her canın sıkıldığında o zaman misafirliğe götür.
Abla namus o kadar şey mi ya? Ucuz bir şey mi ya?
Beni aldat orada her canın sıkıldığında.
Evliyken başka adamla aylarca birlikte yaşadı mı?
Sizin bir ara 4 ay beraber kaldığınızı söylüyor. 8 aydır annelerini görmüyorlar. Kim bakıyor çocuklara?
Ben bakıyorum annemle.
Sen
Sen bakıyorsun.
Evet.
bakmıyorsun ki annem bakıyor.
Çiğdem çocuklarına kavuşabilecek mi? Birazdan.
Çiğdem hoş geldin. Yayla Hanım hoş geldiniz. Şimdi Hüseyin sen de hoş geldin. Ben önce bir şunu soracağım. Bu evliliğin iki çocuğun hatırı için kurtulma ihtimali var mı?
Yok.
Çiğdem, Hüseyin.
Ben de asla yok abla.
Öyle mi?
Ben de kesinlikle yok abla. Ben de kesinlikle yok.
Çiğdem, gerçekten.
Yok, hayır.
Yani gerçekten yuvalar dağılırken şuram acıyor bak ben söyleyeyim. Yani Yayla Hanım sana da söyleyeyim. Yani yuva dağıtmak kolay bir şey değil. Bunlar hepsi yaşandı. Bizler tarafından da yaşandı. Ama kolay şeyler değil bunlar. O yüzden hani bir kere daha bizim burada yapabileceğimiz, bu yuvayı dağılmaktan kurtaracağımız, çocukları anneli babalı bir ortamda böyle kaç göç olmadan büyütebileceğiniz bir ortam yaratabilir miyiz diye ben bunu sorma gereği hissettim. Kendi sorumluluğum olarak yani kendi şeyim, ne diyeyim size, arzum diyeyim, böyle bir şeyi isterdim doğrusu. Şimdi muhabirimiz Esra, Çiğdem'in babası Veysel Bey'in yanında. Evet, Veysel Bey merhaba, Esra merhaba.
İyi yayınlar Serap Paköz.
Çok teşekkür ederim. Şimdi kayınpederin değil mi Hüseyin?
Evet abla.
Kayınpederin bakalım seni nasıl biliyor? Seninle ilgili duygu ve düşünceleri neler? Şu an evli misiniz Yayla Hanım siz?
Evliyim ben.
Veysel Bey, Çiğdem sizin kızınız mı?
Efendim? Evet.
Peki, Hüseyin de damadınız.
Evet.
Onların evlenmesine karşı çıktınız mı siz?
Efendim ben çıktım çıkmadım değil. Çünkü kızım daha benim çocuktu.
Hı.
Mesela yaşı yoktu. Evliliğin ne olduğunu bilemezdi.
Hı.
O yüzden çıktım yani. Çıkmadım desem şimdi yalan olur.
Yani kızınız 15 yaşındayken kaçmış biliyorsunuz Hüseyin'e.
Evet. Evet biliyorum kaçtı.
Maalesef o yaşta öyle işte hatalar yapılabiliyor. Sonuçta da buralara, bu noktalara gelinebiliyor. Peki Veysel Bey, damat olarak, Hüseyin Bey olarak yani Hüseyin olarak onunla ilgili duygu ve düşünceleriniz ne?
Evet. Hı.
Onunla ilgili duygularım şöyle, çalışmıyor, işe güce bakmıyor, bir sezonu bekliyor. Yaz gelecek de düğün falan olacak da davul, hepimizin mesleği o.
Hı.
İşe gidecek, davul çalacak, düğün çalacak, çoluğuna çocuğuna para getirecek. İş olmazsa ne yapacak? Hüseyin bir yerde çalışmıyor. Hüseyin buraya geldi, tekstile girdi. Tekstilde bir gün ya bir gün dur dur, 24 saat dur ayakta. Orada bir, neymiş geldi ve baba ben tartıştım. Kimle tartıştın? Orada birisi bana yanlış yaptı. Ya sen niye yanlış yaptı? Ya sen ağzını tut ekmeğine bak. İki tane senin çocuğun var gül gibi. Gül gibi ailem var. Boş ver ya, ağzını tutarım. Ağzını kapayan efe derler. Çalış işi.
Peki Veysel Bey, siz de davul çalarak geçiminizi sağlıyorsunuz. Sizin de belli bir mevsimi var.
Evet.
Davul çalmadığınızda siz ne yapıyorsunuz?
Efendim ben ne yapıyorum? Şimdi Allah yalanı sevmez. Sizi kandırsam Allah'ımı kandıramam. Ben hurda işi yapıyorum. Hurdayla geçimimi sağlıyorum.
Hı. Hı hı.
Yani namusumdan, şerefimden, alnımın teriyle kazancıma gidiyorum, topluyorum. Ayıp bir şey değil.
Tabii ki değil. Peki şimdi kızınız Mayıs ayında geliyor size.
Evet.
Onun iddiasına göre çocuklarla beraber geldi. Sonra Hüseyin çocukları görme bahanesiyle alıp götürdü ve 7 aydır da göstermiyor. Hüseyin'in iddiasına göre de tam tersine Çiğdem çocukları bıraktı gitti.
Evet.
Hatta da hayatına Abdullah diye birisi girdi. İddiaları söylüyorum. 4 ay filan da beraber yaşadılar. Gitme sebebi o. Hangisi doğru? Dürüstçe bana lütfen bunu söyleyin cevabını artık.
Ablacığım ben şöyle dürüstçe söyleyeyim. Şimdi gözünle görmeden, bir insanın gözünden görmeden günahını kaldırabilir misin? Bak bu dünyanın öbür dünyası var. Yani o insanın günahını götürebilir misin öbür tarafa?
Götürmemek lazım tabii ki de.
Değil mi? Götürmemek lazım.
Tabii götürmemek lazım.
Yani şimdi ben şöyle söyleyeyim. Benim kızım Apo'ya falan varmış olsa bak gerçek diyorum bak. Apo'yla da konuştum ben bunu, Abdullah'la konuştum. Götürecek olsa benim kızımı bak kendisi Urfalı. Urfa'ya götürür.
Hı.
Çocuk kızımı alır Urfa'ya götürür. Niye götürmemiş? Ben konuştum. Geldi benim yanıma. Kardeşim dedi bak dedi yanlış anlama Veysel abi benim adımı kullanmasınlar. Ben nişanlıyım dedi. Bir senedir ben nişanlıyım dedi. Senin nişanlınla dedi. Ben babamı konuşturmam ama dedi seni konuştururum dedi bak dedi.
Konuşturdu mu?
Konuşturmadı. Konuşturdu desem yalan olur. Konuşturmadı. Ben dedi istiyorsan dedi konuşayım dedi. Ben dedim yanlış anlama dedim. Ben konuşmayıp da dedim kötü bir şey değil dedim.
Ben Esra'ya, muhabirimize bir şey soracağım. Esra, Abdullah ve Çiğdem'i tanıyanlarla senin bir görüşmelerin oldu. Abdullah gerçekten nişanlı mı? Bir de Çiğdem'le ve Abdullah'la ilgili genelde ne konuşuluyor?
Evet, bütün bu sürece şahit olan görgü tanıklarıyla temas kurdum. Hepsiyle tek tek görüştüm. Hatta şu son dakikaya kadar da görgü tanıklarının yanındaydım. Hepsinin söylediği tek bir şey vardı. Benzer cümleler kurdular. Abdullah'ın ve Çiğdem'in birlikte kaçtığı, Çiğdem'in çocukları bıraktığını söylediler ve Abdullah'ın bir senedir nişanlıyım dediğini de yalanladılar. Abdullah sadece kendisini bu durumdan sıyırmak, kurtarmak için nişanlı olduğunu söylemiş.
Veysel Bey duydunuz mu?
Duydum efendim.
Allah razı olsun.
Efendim ben de şöyle bir şey söyleyebilir miyim?
Gel. Buyurun, buyurun.
Şimdi yanlış anlamayın. Bu İzmir'de, ben İzmir'de yaşıyorum. İzmir'de bizim sevenimizden çok sevmeyenimiz var.
Hı.
Bak kendi kayınvalidem de içinde dahil.
Ama ben gidince hepsine biliyorum, sen rahat ol.
Baldızlarım da dahil içinde. Yani bizi burada seven yok.
Bana öyle diyorlarmış ya.
Gerçekten seven yok.
İzmir'deki İzmir'e bir gideyim.
Ya. Çiğdem ne demek istiyorsun ya?
Ben İzmir'e bir gideyim.
Ne ayıp şey. Bir cümle hiç hoş değil. Hiç yakışıyor mu sana?
Bizimkilerin hepsi deme bunu. Bizimkilerden diyorlar bunu. Ben eminim.
Sizinki, onunki neyse böyle insanları töhmet altında bırakacak cümleler lütfen kurma.
Niye insanlar neden beni böyle yapıyor o zaman?
Peki bu Abdullah hayatınızda niye var Veysel Bey?
Yapmadığım şey için.
Nasıl girdi hayatınıza?
Efendim Abdullah hayatımızda niye var? Hayatımızda var diye bir şey yok. Hayatımızda değil.
Tövbe.
Kendisi burada hurdacı. Hurdacılık yapıyor. Ben de hurda işi yapıyorum. Ben hurdayı kime vermem lazım? Kapı komşum, komşuma vermem lazım. Başka yere mi götürüp vermem lazım?
Niye hep Abdullah konuşuyor? Sen telefonundaki bir resimleri çıkartsana. Bak yeter, resimleri bir çıkart.
Neresine düşün?
Telefonundaki resimleri çıkart.
Neresine düşün?
Sen karşında oynaştığın insanlar
Hep benim yaptığım
Tek tek,
yok.
sorgulanıyor.
Gerçekler.
tek tek, tek tek.
Seninki hiç
Gerçekler.
Niye gülüyorsun
sorgulanmıyor.
Gerçekler.
sen?
Sen bir sus.
Her şeyi
Yayla.
Ve bak.
bilip de bu şekil konuşan insanlardan Allah razı olsun. Ben teşekkür ediyorum. Benim alnım ak diye
Bizim de
Bir
Ablam
saniye.
teşekkür ederim. O senin yüce yüce.
Sen bir neden yattığını açıkla. Cezaevinde neden yattığını açıkla. Sus.
Yayla Hanım, Hüseyin.
Sen bir neden yattığını açıkla.
Hüseyin, şimdi biz
Efendim abi.
Alo.
Çiğdem'le ilgili konuşuyoruz ya, Abdullah'la ilgili. Sen sütten çıkmış ak kaşık değilsin.
Ben çıldıracağım ya.
Abla kimse dört dörtlük değildir.
Allah'ım
Hayır.
sen de ama sen niye gülüyorsun Hüseyin?
yarabbim. Ben
Nasıl?
Dur.
çıldıracağım ya, bir dur dur.
Sen niye karşında oynaştığın
Ben ne güleceğim ya?
Sen bir dur.
insanlar yok?
Ben niye güleyim ya?
Yayla Hanım.
Sen
Sen
Yayla Hanım.
oynaştığın kızlar mı sandınız bizi?
bir sus da ben konuşayım ben.
Yapma.
Yayla.
Lan bir susmuyor ki ben
Yayla bir bana bakar.
Sen çocuk bir san, ben bir şey, çocukları kesinlikle Kur'an'ı getirin.
konuşayım.
Yemin ederim ki çocukları
Benim çocuklarımı bana vereceksin.
Yayla.
yanından götürdü bu.
Telefonundakileri ben kaç aydır neler çekiyorum yeter.
Hale çocukları sen vereceksin Hüseyin.
Ya ben neler çekiyorum Allah için bana yardım edin ne olur.
Biliyorum, vereceğim. Otur, otur.
Sen neden gülüyorsun?
Sakin ol.
Oynaştığın insanlar yok burada.
Susa, anneni bir sustur.
Şunun bir resimleri çıksın sen bir sussun.
Anneni sustur. Anneni sustur. Çıkarın anneyi, çıkarın anneyi. Çıkarın anneyi.
Tacizcisin sen.
Adalet oynaşan.
İspatla.